Sevgili Terazi Burcu, Yay burcundaki dolunay başka kültürlerle etkileşime girme, yeni yiyecekler deneme, yeni insanlarla tanışma, çeşitli kurslar, atölyeler olarak kendinizi geliştirme deneyimlerini için sizi cesaretlendirecek. Ayrıca yayın yapma, günlük tutma gibi ayrıca böyle yaratıcı faaliyetler, özellikle hukuki meselelerle ilgilenme fırsatlarını da size sunacak. Dokuzuncu eviniz biraz kehanet niteliğinde, böyle rüyalar, vizyonlar ve farklı insanların perspektiflerini anlama arzunuzu da birazcık körükleyecektir. Ay üçüncü evinizdeki tabii ki konumuyla böyle yakın çevrenizdeki insanlarla, komşularınız, kardeşleriniz ve kuzenlerinizle e, ilişkilerinizi güçlendirmenizi de sağlayacak. Yakın mesafedeki özellikle e, sınıflardan veya atölyelerden bilgi edinme veya yakın yerlere seyahat imk- etme imkanları da size sunacak. Bu şu anda burada olanı genişletip daha geniş böyle bir ölçekte başka yerlere taşıma veya bir sınıf veya atölye gibi seyahat etme gibi veya bu konularla ilgili bir sona erme veya yeni başlangıçları da işaret ediyor olacak hayatınızda. Plüton, Ay ve Güneş'le çok güzel bir açı yaparak size tüm bu faydaları ayağınıza serecek ve sizlere sunacak. Hadi bunu da gerçekleştirelim, hadi bunu da yapalım diyerek bütün her şeyde bilgi ve donanıma sahip olacaksınız. Neptün'le Ay da uyumlu bir açı içerisinde olacak. Güneş de bu uyumlu açıya destek verecek. Bu da hayaller, vizyonlar bir araya gelme temasını bir tak daha güçlendirecek. Günlük rutinlerinize bir rehber veya belki de hayatınızın içerisinde bir mentor bulma veya zihinsel, fiziksel ve ruhsal sağlığınıza dikkat etme konulara odaklanmanızı sağlayacak tabii ki. Altıncı eviniz iş ve arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi, kendinize olan bakımınızı, hatta eğer evcil bir hayvanınız varsa onları da ifade eden bir ev alanıdır. Aynı zamanda iş yerinizi, beslenmenizi ve bu bilgeliği ve bu bilgiyi nasıl bir araya getirmenizi ve kendinizi desteklemek için yanında kimleri almalıyım, başkalarıyla bu bilgiyi nasıl paylaşabilirim gibi soruları da hayatınızda beraberinde getirecek. Plüton retro harekete başladığı için yaşamınızın bu alanında dikkatinizi arttırmak gerektiğini aslında belirtmek istiyorum. Risk alma, çocuklar, çocuksu aktiviteler, sanat, müzik, yaratıcılık, aşk ilişkileri, hatta spekülatif yatırımlarınız gibi konulara birazcık e, dönüp tekrardan bir bakmanız gerekli. Beşinci ev eğlence, neşe, romantizm aradığınız ve hobilerinizle ilgilendiğiniz aslında ev alanıdır. Belki bir hobinizi tekrardan gündeme alır, ondan bir kazanç sağlamaya yönelebilirsiniz. Tüm bu konuları günlük yaşamınıza nasıl entegre edebileceğinizi düşünmek, size neşe ve zevk getirecek aktiviteleri kimlerle paylaşacağınızı aslında seçmek çok önemli olacak. Bu süreçte Jüpiter ve Venüs'te zenginlik ve hediyeler sunan e, Jüpiter e, insanları aşkı, güzelliği, para ve becerileri bir araya getiren Venüs'le enerjilerini birleştirecek. Bu iki gezegen sizin sekizinci evinizde birleşerek Böyle e, borç, vasiyetler gibi özellikle paylaşılan kaynakların daha da zenginleşmesine işaret ediyor olacak. Bu aynı zamanda derin sizde psikolojik dönüşümler, özel, özel ve tabu konularla ilgilenme fırsatını da sunacak. Bu genişleyen manzara ne yapmak istediğinizi, kimle yapmak istediğinizi veya macera arayışınızı nasıl gerçekleştireceğinizi düşünmeniz için aslında mükemmel bir fırsat sunacak. Mantık, sezgi, inanç ve inançlar, hatta günlük olarak derinlemesine bağlantıda olduğunuz insanlarla bu süreci nasıl uyumlu bir şekilde yürüteceğinizi keşfetmeniz için ilham ve kararlılık sizlere bu dolunay sunacak bu süreci. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle sevgili teraziler.